Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem, Konya'nın Karapınar ilçesinde üreticilerle ve nakliyecilerle bir araya geldi. Adem, pancar üreticilerinin, biçercilerin ve kamyon şoförlerinin yaşadığı sorunları yerinde dinleyerek, şeker fabrikasının kapasite yetersizliği nedeniyle büyük mağduriyet yaşandığını söyledi.
Bugün Konya ilimizin Karapınar ilçesindeyiz. İl başkanımız, ilçe başkanlar, yöneticilerimiz de bugün burada hem çiftçilerin, pancar üretici çiftçilerimizin hem de nakliyesini yapan nakliyeci arkadaşların büyük dertleri var. Çünkü şeker fabrikası, Karapınar'daki şeker fabrikası hem üretim kapasitesini arttırmıyor hem de kantardaki alımı da sınırlayarak alım yaptığı için burada hem üretici mağdur hem de nakliyeci aşırı derecede mağdur. Şimdi biz çiftçi kardeşlerimiz var yanlarımızda, bir dinleyelim dertleri ne, sorunları ne, pancardan bu seneki ne kadar para kazanabildin mi, kazanamadın mı, sıkıntın ne, derdin ne, bir de fabrikayla olan sorununuz ne, onu bir dinleyelim sizden.
Şimdi ben hem çiftçiyim hem de 30 yıllık makinacıyım. Fabrika ilk başta buraya çavuşlara günlük 7500 tona göre program yaptırdı. Daha sonra fabrika açılınca 4500 tona düşürdü. 4500 tonla bu pancar bitmez. Açılalı neredeyse 2 ay oldu fabrika açılalı. Tahmin ediyorsam tam net rakamları bilmiyorum ama %40 gitti, %60'ı daha duruyor.
Daha duruyor. Kasım ayı içindeyiz.
Bu performansla, bu programla giderse Şubat ayını bulur. Hava değişiyor. Yarın yağışlar geldi mi bu pancarı bu çiftçi nasıl teslim edecek? Kantara günlük 24 arabaydı, 40 arabaya çıkardılar. Kantarı kapasitesini artırmayla bu iş çözülmez. Fabrikanın kapasitesini artıracak.
Karapınar kantarında çalışan nakliyeciler olarak genelden konuşayım ben. Biz burada ilk önce 24 arabayla başladılar. Şimdi sezon normalde yarısı oldu. Bundan sonra hava iyice bozacak. Çamur çalan, her şey zorlaşacak. O halde bile hala düne kadar 40 arabayla savaşıyorduk. Biz dün hakkımızı savunmak için kantarın önünde toplandık. Kendi aramızda basın mensuplarımız, abilerimizi de çağırdık. Onlarla bir istişare ettik. Biz bu Karapınar kantarının normal 40 araba sayısı bu faslı geçelim artık. Normalde biz hepsi hemen 80 günlük normalde 60 araba alırsa bizim buranın bu standart şeyini çözer sorunu.
Günlük kaç araba alması lazım?
Niye?
Sorunu, senin sorununu çözer.
Çünkü sahamız küçük, arabalar boş arabayla dolu arabana yer almıyor.
Tamam. Yani günlük 60 araba alınsa senin sorununu çözer.
Karışıyor. Alınsa normalde tabii illaki çözülür.
Fabrikada üretimini arttırırsa, kapasitesini arttırırsa bugün Karapınar'daki çiftçinin sorunu çözülmüş olur.
Evet. Evet. Zaten önemli sorun bizim buradaki liflerimiz. Bu lifler normalde 73-75 yıllarında yapılan bir lif. Biz buraya yüklü kamyonla geliyoruz. Önden çıkıyoruz, geri geri iniyoruz. Tabii illaki bu yağmurlu havalarda geri geri çıkarken lastiklerimizi patlatıyoruz, zarar ediyoruz. Çamurlu alanda kendi hayatımıza tehlike sokuyoruz. Bizim burayla ilgilenen hiç kimse yok. Sadece Başlandığı an geliyorlar, hayırlı olsun. Sezon başlanıyor ya. Hayırlı olsun, bitti. Başka yok. Sadece bugün çok güzel bir alım oldu. Yani 60, 55, 60 araba alındı. O da Allah'tan kimin hikmeti, kimin nimeti artık yani belli.
O da Sayın Bakanımın geleceği için. Aynen öyle.
Yarın alınacak araba yine 40'tır yani.
Cumartesi pazar fabrika kapanıyor.
Kapalı.
Cumartesi pazar bizim çözemediğimiz sorun.
Yani haftada 5 gün böyle saçmalık olmaz ya.
Ben perşembe günü geldim, doldurdum, koydum. Perşembe 1. Cuma 2 neymiş efendim? Cumartesi pazar tatil kapalı.
4 gün yatıyorsun yani.
Pazartesi günü öğlen boşalttım. 5. gün 7 milyara kiraya geldim. Kamyonla ben 7 milyar kiraya geldim, 5. gün boşalttım. Ben burada hakkımı aramayacaksam kime, nerede arayacağım? Burada saat 10.30 dedi mi mesai bitiyor. 10.30 dedi mi mesai biter Karapınar kantarında. Başka alım yapmıyorlar. Haliyle biz de burada kamyoncu arkadaşlar ya birbirimize giriyoruz.
Bir de kavga çıkıyor aranızda.
Aynen çıkıyor. Dün çıkacaktı yani. Şef arıyoruz. Şef tamam ben ilgileniyorum diyor. Şef ilgilendiği falan yok ki. Adam kapatıyor, bitti. Biz burada 3 saat bekledik. Diyeceğimiz bunlara bir çözüm bulunsun.
Şimdi Ereğli Şeker Fabrikası yöneticilerinin bir an önce kapasitelerini artırıp çiftçiyi mağduriyetten kurtarması gerekir. Hem Karapınar'daki, Kantar'daki alım miktarının bugün söylendiği gibi artması hem de fabrikanın üretim miktarının mutlaka şeker üretim miktarının artması gerekiyor.
Fabrikada.
Burada yapılması basit, planlamanızı doğru yaparsanız doğru işler yaparsınız. Ama plansız bir iş yaptığınız için bugün çiftçiyi mağdur edersiniz.
Aynen öyle.
Kasım ayının bugün 7'si olmuş. Yarın karasal bir iklimin hüküm sürdüğü bir bölgede kar yağacağını, yağmayacağını veya yağmur yağmayacağını kimse garanti edemez. O zaman çiftçi zor şartlarda ürettiği bu ürünü tarladan çekmeye, nakliyesini yapan vatandaşın da kamyonunu tarladan çıkaracak pozisyon olmaz. Çünkü yüklü kamyon tarladan çıkmaz. O yağış altında söküm olmaz, çökme yapar. Çiftçi de zaten mağdur. Para da kazanamıyor. İyice bu şartlar altında maliyeti, girdi maliyetleri daha da artacağı için rezilliğini çekmeye devam edecek. Gelecek yıllarda bu üretimi kim yapacak? Biz buradan Ereğli Şeker Fabrikası yöneticilerini uyarıyoruz. Kendinize geliniz, çiftçiyi mağdur etmeyiniz, zarar da vermeyiniz. Bir an önce hem üretim kapasitesini arttırın hem de doğru dürüst bir planlama yapın artık.
Çavuşlarına görev versinler. Pancar çavuşları görev yapamıyor. Benden kaçıyor, senden kaçıyor.
Ama Mustafa abi, adamların ne suçu var da emir kulu.
Kart vermeyeceğim diye. Abi çavuşlar emir kulu işte.
Çavuşlar emir kulu.
Bunlar çavuşlara bıraksalar, Karapınar'ın alımını çavuşlara bıraksalar bir tane çiftçi mağdur da olmaz.
Çavuşların suçu yok işte, vermedikleri. Evet, evet, evet.
Ortada da kalmaz. Ha, çavuşların yakasını düşürüyorlar. Benim dediğim kartı vereceğim diyorlar. Çavuşlar yakası düşürünce veriyor, öbür taraftaki Mehmet'e kalıyor.
Kalender kalıyor.
Geçen
Bıraksınlar çavuşlara. Çavuşlar bu meranın her tarafının arabanın nakliyenin gireceğinde giremeyeceğinde, tarladan çıkacağında çıkamayacağında, kalacağında kalamayacağında çavuş bilir. Ereğli'deki müdür bilmez. Ereğli'deki müdür ancak Kar oranını fazlalaştırıp kendine kıdem almak ister.
Doğrusu bu.
Ha. Burada çavuşlar da bizimle kötü olur. Baskı yapmak mecburiyetinde. Ben geçen sene 70 lira, 70 bin lira yol açtırma parası verdim pancar çıkartmak için.
Ekstra bir para verdin yani.
Ekstra tabii, dışarıdan krediler tutturdum, yol açtırdım pancarımı söktürmek için. Ha, para kaldığım için.
Böyle giderse yine kalacak şimdi.
Böyle giderse yine aynı olacak.
Yine kalacak. Yine aynı masrafı yapacak.
Var yine kalacak.
Biz geldik, artırdınız geleceğimiz gün, şimdi mi düşürdünüz?
Kamyon normal yanaşamıyor, mecbur tamper açıp yanaşıyor. Lif küçük olduğu için kamyon tam.